Mithat Bey emniyetten geldiler.
Ne istiyorlar?
Bilmiyorum. Komiser Ömer Ceylan.
Tanımıyorum. Al içeri.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Hoş geldiniz Mithat Ateş.
Ömer Ceylan.
Buyurun. Evet. Sizi dinliyorum.
Vaktinizi fazla almamak için direkt konuya geçmek istiyorum.
Hı hı.
Göreve yeni geldim.
Hayırlı olsun.
Bir soruşturma kapsamında araştırma yapıyoruz. Savcılıkla beraber çalışıyoruz. Size birini soracağım.
Buyurun.
Tarık Başar.
Tarık Bey merhabalar.
Oo, hoş geldiniz. Buyurun.
Avukatımız Zeynep Sönmez.
Memnun oldum. Buyurun oturun lütfen.
Şimdi Tarık Bey, bir ricamız var. Zeynep'ciğim şu dilekçeyi verir misin? Orada da belirttiğimiz gerekçelerden ötürü üvey oğlum Halil Tuğlu'nun mezarının açılmasını talep ediyorum. Hı hı. Hayır, tanımıyorum. Benimle ne ilgisi var?
Defterindeki bütün isimleri araştırıyoruz. Sizin de isminiz kayıtlı.
Allah Allah. Ama gerçekten ben bu isimde birini tanımıyorum. Kimdir bu adam? Niye araştırıyorsunuz onu?
Bunun bilgisini veremem. Görevini kötüye kullanan biri diyelim.
Ha. Anladım.
Ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim o zaman.
Keşke yardımcı olabilseydim.
Keşke. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.
Rica ederim, tanışmış olduk. Memnun oldum.
Ben de. Tekrar görüşeceğiz. Rahatsız olmayın.
Peki. Semih. Tarık Başar'ı görevden almışlar. Ömer Ceylan diye bir komiser geldi. Bana onunla ilgili sorular sordu. Neler oluyor öğren, konuşmamasını tembih et, tamam mı?
Efendim Semih.
Tarık Başar'ı içeri almışlar, doğruymuş. Bu adam temizlik harekatı için görevlendirilmiş. Yeni gelmiş.
Bizim dosyalarda önünde yani.
Öyle.
Çok dikkatli ol. Kimse konuşmasın. Dostlarımızı tek tek uyar bence. Ben yanarsam onları da yakarım.
Baş üstüne.
Buyurun.
Mithat Ateş'le görüşeceğim.
Tabii. Buyurun.
Tamam. Şunları da toparla çık sen. Evet.
Buyurun. Efendim Komiser Ömer Bey geldi.
Komiserim hayırdır? Bir günde iki ziyaret? Bu sefer niye geldiniz?
Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum ama aklıma birkaç bir şey daha geldi.
Ama maalesef müsait değilim. Çıkmak üzereydim. Acelem var.
Benim de elimde iznim var Mithat Bey. Gitmenize engel olabilirim.
Madem peşimizdekiler Kadirlermiş, ben de evime gidebilirim rahat rahat. Bu komün hayatı beni sıkmaya başladı.
Kusura bakma, hepinize dert olduk biliyorum.
Menekşe saçmalama. Zeynep gerçekten eve kapanmaktan gerilmiş belli. Yoksa böyle lafın nereye gideceğini bilmeden konuşmazdı herhalde.
Efendim? Kim? Anladım.
Ne oldu?
Eve polis gelmiş.
Aa. Niye gelmişler ya?
Bilmiyorum. Bir komiser eve gelmiş. Mithat Bey'le konuşuyorlarmış.
Mezar için gelmiş olabilirler. Ben gidip önden bir bakayım ne olduğuna.
Ne yapayım?
Bir durur musun bir zahmet? Hadi Menekşe biz inelim buradan. Sen eve git, sonra telefonlaşırız.
Ortalıkta dolanmayın Halil.
Tamam tamam. Hadi canım.
Dün olanlar için mi geldiler acaba? Belki silah seslerini duyan olmuştur. Haber verdilerse.
Bilmiyorum. Gel. Bin canım.
Niye çıkardınız siz bu arama emrini? Benimle meseleniz ne?
Bugün bana yanlış bilgi verdiniz Mithat Bey. Tarık Başar'ı tanımadığını söylediniz ama üvey oğlunuzun mezarının açılması için ona başvurmuşsunuz.
Ha. Tarık Başar o adam mı ya? Ama <laughs> dilekçe verdiğim görevlinin adını hatırlamak zorunda değilim ki ben. Bir şey içer misiniz komiserim?
İstemem, sağ olun.
Peki. Evet, sizi dinliyorum.
Mezarın açılmasını neden istediniz Mithat Bey?
Mithat amca?
Gel Zeynep'ciğim, gel gel otur. Vedalaştın mı arkadaşlarınla?
Evet, yolcu ettim geldim.
Komiser Ömer Ceylan, Zeynep Sönmez.
Merhaba.
Zeynep Hanım'ı tanıyorum.
Öyle mi?
Komiser Bey dersine çalışmış gelmiş.
Mesele nedir?
Siz gelmeden Mithat Bey'e Halil Tuğlu'nun mezarını neden açtırmak istediğini soruyordum. Dilekçede sizin de imzanız var. Bu durumda ikinize birden soruyorum.
Neresi burası?
Sen alışveriş yapmak istemiyor muydun? E hadi o zaman gel. Ben de bir tıraş olurum.
İşte bu kadar.
Saatler olsun.
Beğendin mi?
Çok.
Aa, Menekşe huzursuz olma. Bak durduk yerde baş başa gezmemiz için fırsat çıktı.
Aa, pardon, çok pardon.
İyi misin? Çok acıdı mı?
Tamam iyiyim iyiyim. Gel şu dükkana girelim, sana bir telefon alalım.
Gerek yok şimdi, para harcama.
Aa, çok gerekli. Seni bir daha kaybetmek istemiyorum.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Tam açtırmak için karar alınırken cesedin çalınması çok garip, öyle değil mi?
Garip, evet çok garip.
Hı hı.
Ya hala buraya niye geldiğinizi anlamış değilim. Benden ne istiyorsunuz? Sorularım var dediniz, soru sormuyorsunuz. Arama emri çıkarmışsınız falan. Neyle suçluyorsunuz beni anlamadım ki.
Sakin olun Mithat Bey. Sizi hiçbir şeyle suçlamıyorum.
Hayır, şikayetçi olan benim. Mağdur durumda olan benim. Oğlumun cesedi çalındı. Kaç gündür hiçbir haber yok. Suçlular ortalarda dolanıyor. Kendi beceriksizliğinize kılıf bulmaya çalışacağınıza oğlumun cesedini bulun.
Biz onun cesedini değil kendisini arıyoruz.
Ne?
Halil Tuğlu'nun yaşadığını biliyoruz.
Bir tane telefon var. Anlamadım. Telefon, telefon. Fan fini fin fon mu neymiş o öyle ya? Canım Allah Allah, onu demiyorum. Yani telefona bakarsın, tamam mı? Tamam. İbiş ne yapıyorsun? Telefona bakıyorum beyefendi. Nasıl bakıyorsun? Gözlerimle bakıyorum ya. Öyle değil. Çalarsa konuşursun. Ha öyle söylesene ya. Merhaba telefon, nasılsın? İyi misin? Bak benim adım İbiş.
Hep böyle gülmeni istiyorum.
İbiş ne yapıyorsun? Telefonda konuşuyorum beyefendi. Canım öyle değil.
Hep gül.
Allah Allah. Bak şimdi bak. Burada çocuklar var, görüyor musun? Görüyorum Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum Merve ya. Aa, gel öpeyim seni, gel gel canım benim, gel. Mua, mua. Ay çok teşekkür ederim çocuklar, ben de sizleri çok seviyorum ya. Aa, her hafta ben buraya geliyorum biliyor musunuz? Aa İbiş çok güzel. Ha İbiş, bir şey daha soracağım sana. Sor bakalım. Sen müzikle aran nasıl? Anlamadım. Müzikle aran nasıl, müzikle? Ezik nedir o ezik ezik ya?
Abin arıyor.
Canım nota bilir misin?
Neredesiniz?
Neyi? Nota salatası olur mu?
Abi biraz hava almak için dışarı çıktık.
Sakın geri gelmeyin.
De öğren.
He?
Say bakalım.
Anlamadım.
Do, re, mi, fa, sol, la, si.
Evde polis var.
Biliyorum. Ya biz de
İbiş ne yapıyorsun?
ne?
Ne oldu?
Abi emin misin sen?
Ya ne oldu dedim.
Polis yaşadığımı biliyormuş.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.